Ramazan deyince akla o geliyor, kokusu bile insanın iştahını kabartmaya yetiyor. Konya'da Ramazan ayı deyince akla gelen ilk yiyeceklerden biridir tahinli pide. Usta ellerde yapılır, bolca tahin eklenir ve tadına doyulmaz lezzetiyle sofralarımıza kadar ulaşır. Peki bu meşhur lezzet nasıl yapılıyor? İşte tarifi.
Çok güzel e, mayalanmış bir hamurla yapılır ilk başta. Hamuru açarız, içine belli oranda yağ karıştırılmış tahini katarız. İsteğe göre ceviz, antep fıstığı ya da diğer katkıları attıktan sonra çok güzel bir şekilde yoğururuz. Bunu kendi özel tepsilerine göre basma deriz biz. Tepsiye göre şekillendirip üzerine bir daha tahin sürdükten sonra gerekli beklemelerden sonra da fırına verip fırında, fırında pişirmesini sağlarız.
Ustalar tahinli pideyi önce açıyor ve yoğuruyor, sonra bolca tahin ve ceviz ekleniyor. Tabii ceviz isteğe bağlı. En sonunda da fırına gidiyor ve bize de on dakika sonra afiyetle yemek kalıyor.
Konya'daki tahinli pideler normalde şekersiz olur. Hazırda sade çeşidimiz var, orijinal. Cevizli var, cevizli tereyağlı, cevizli kaymaklı ve antep fıstıklı var.
Tok tutması ve lezzeti dolayısıyla tercih edilen tahinli pide, kentte yaklaşık altmış yıldır sahur sofralarının olmazsa olmazları arasında yer alıyor.
Tahinli pide sahurda yemekte özellikle çok tok tutan bir gıda maddesi ve susatmıyor. Ramazan'da takdir edersiniz ki susamamak çok önemli ve tok kalabilmek. Bu iki sebepten dolayı tahinli pide çok seviliyor sahurda özellikle.
Ustalar Ramazan boyunca çok yoğun bir mesaiyle çalışıyor. Öyle ki günde yüzlerce sipariş alınıyor. Gül şeklini alan tahinli pidelerin ünü ise çoktan Konya sınırlarını aştı.
Tahinli pidenin ününü Konya'yı çoktan aştı. seksen vilayetin hepsine gerek telefon yoluyla gerek internet yoluyla aldığımız siparişleri kargoyla gönderebiliyoruz. Önceleri e, yurt dışına da gönderebiliyorduk. Lakin iki senedir pandemi dolayısıyla bu gıda taşıma işleri birazcık sıkıntılı olduğu için yurt dışı bu sene pek yok.
Sever miyiz?
Çok severiz. Her sene de buradan alırız. Çoluk çocuk hep torun tombalak yiyoruz. <laughs>
Faydasını hissediyor muyuz efendim? Tok tutuyor mu?
Evet, tok tutuyor.
Hele bir de tatlısı varsa yanına.